Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Dün akşam da böyle iki arkadaş, üç arkadaş beraberdik. Böyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsettik. Ee, sonra oradan bir başka yere okuduk. Üstad Hazretleri diyor ki e, böyle bir araya gelip peygamberden bahsettiğin zaman, işte Kur'an'dan bahsettiğin zaman, Kur'an hakikatlerinden bahsettiğin zaman hadisat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam diyor. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir hadiseden bahsettiğin zaman o Allah katında o kadar değerli ki diyor e, Arş-ı Azam'da diyor tabiri caizse ebedi böyle levhalara gündem oluyor. Yani eğer ki bu geçmişte böyleyse şu anda daha çok öyledir yani.
Sosyal oranın sosyal medyasında.
E, oranın sosyal medyasında tabiri caizse işte e, şeye düşüyor yani. İzlenme rekoru kırıyor. Melekler onlarla beraberdir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hele bu zamanda yani o, o kadar azalmış ki abi. İnsanların Allah rızası için bir araya gelmesi, Allah Allah'tan ve peygamberden bahsetmesi, işte imanı adına e, bir tuğla üst üste koyması, bunlar hep e, bu zamanda çok az olan şeyler ve az olduğundan dolayı da çok kıymetli yani. Çok kıymetli. Onunla ilgili bir yer okuyacağız. Ay bak çay geldi. Selim abi. Şimdi Peygamber Efendimiz'den bahsederken dün akşam bahsi geçti. Enteresan bir şey var burada. Ben okurken şaşırdım. Belki siz de şaşırırsınız yani. Başka bir yerde de görmedim yani. Mesela böyle Sadi Teftezani tefsirini okudum. İşte Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirini okuduk. Beraber okuduk. Ondan sonra e, Muhittin Arabi'nin kitaplarına baktık. Fakat enteresan bir yaklaşımı var. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için şöyle bir şey söylüyor Üstad Hazretleri. Şimdi ahlakta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zirve. Bütün güzel ahlakları kendinde toplamış. Şimdi kelime olarak kolay söylüyoruz da biraz içine girelim. Acaba nasıl olur yani? Bütün güzel ahlakları kendinde toplama. Mesela diyelim ki tutumlu olmak güzel bir ahlaktır değil mi? Cömert olmak da güzel bir ahlaktır. E peki iki ahlakı da kendinde toplamak biraz zor olur yani. Bir insan hem çok tutumlu hem de çok cömert olabilir mi? Mesela diyelim ki e, temkinli olmak. Yerine göre sesini yükseltirsin, yerine göre tevazu olur, dikkat edersin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeri geldiğinde çok kahraman, yeri geldiğinde de tevazu sahibi birisi. Yani iki ahlak da onda toplanmış. Diyor ki mesela Üstad Hazretleri, insanların sireten ve sureten en cemili. İnsanların arasında böyle bir grup gelseydi, hiç Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımasalardı da grubun içinde Peygamberimizi gören en güzeli oydu derdi yani. En güzeli oydu derdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Beden ve ruh güzelliği açısından insanların en güzeli. Şimdi bu da şey değil. Bir insan ahlaka şey dış dışı çok güzel olabilir. Çok yakışıklı olabilir. Fakat iki dakika sohbet et dersin yani bu nedir? Yani bu kadar mı insan olur dersin. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hem iç güzelliği, ruh güzelliği hem beden güzelliğiyle. En halimi yerine göre icap ettiği zaman sert, yerine göre, göre de en halimi, en yumuşak huylusu. Mesela diyelim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ganimet malları gelmiş, ondan fakirlere dağıtırken Bedevinin birisi, daha Resulullah'ın kıymetini de çok bilmeyen biri gelmiş Peygamberimizin yanına böyle yakasına yapışmış. Böyle yakasından çekmiş. Diyorlar cübbenin izi Resulullah'ın boynunda çıktı. Böyle bir çekti yani. Nasıl çekmişse. Haşa demiş, babanın malından mı dağıtıyorsun? Bana biraz daha ver. Efendimiz böyle kolundan tutmuş, gel demiş. Sana biraz daha vereceğim. Oradan biraz daha vermiş, bitmiş. Sahabenin birisinden demiş borç ver. Buna biraz daha ver. Ondan sonra diyor evine gitti, evden de bir şeyler getirdi ona verdi. Sahabe, Hazreti Ömer'e kalsa şey yapacak ona yani. Girişecek ona. Niye bu kadar kendini özüyorsun? Dayanamadı Hazreti Ömer bir seferinde. Ayağa kalktı dedi ya Resulallah. İstedi verdin. İstedi verdin. İstedi verdin. Hatta son istediğinde de adam Efendimiz diyor ki sana vaadim olsun sonra gel ben sonra yine vereceğim sana. İstedi vaat ettin. Bu kadar kendini üzme ya Resulallah. Öyle deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'in bu şeyinden aslında Resulullah'ı koruma şeyle yapılan bir şey memnun kalmıyor. Başka bir sahabe Sa'd bin Ubade radıyallahu anh galiba o Hazreti Efendimiz'in memnun kalmadığını görünce hemen ayağa kalkıyor. En fik ya Resulallah diyor. Dağıt ya Resulallah diyor. Hiç çekinmeden dağıt. Arşın Rabbi olan Allah seni zayi etmeyecek diyor. Dağıt ya Resulallah. Efendimiz parmağıyla işaret ediyor. Ve bizalike umirt diyor. İşte ben bununla emrolundum.
Şimdi iki huyu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi burada böyle, bu adama bu kadar yumuşak. E, yeri geldiğinde de imani bir mesele çıktığı zaman, Kur'ani bir meselede de diyor Efendimiz Hazreti Ali diyor, öyle celallenirdi ki alnında bir damar çıkardı diyor sinirden. O damar çıktı mı diyor biz anlardık Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sinirlenmiş. İkisini de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendinde toplamış. En sabiri, en sabredeni. Şimdi bir insan çok sabredebilir ama yeri gelir sabırlı olmayabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabırda da zirve. Öyle bir sabır var ki diyor, e, dersin, derdin ki hiç daha bir şey yapmayacak yani. Fakat sabreder, yeri geldiğinde de işini görür. Mesela e, Mekke'nin fethine ordu hazırlandığı zaman ay, günlerce hazırlık yapılıyor Mekke'nin fethi için. Hiç kimse bilmiyor fetih nereye gidiliyor. Eş, annelerimiz bilmiyor, eşleri bilmiyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben işte diyor Hanif oğulları üzerine diyor zannediyordum yani. Hazreti Ebubekir diyor bilmiyor. Kimse nereye hazırlık yapıyoruz? Yola çıktıkları zaman bir yol ayrımı var. Oraya kadar geliyorlar, oraya kadar da bilmiyorlar. Yol ayrımında yönünü Mekke'ye çevirince öğreniyorlar. Ha diyorlar tamam Mekke'ye gidiyoruz. Ama öyle bir yerde artık anlaşılıyor ki Mekke hazırlık yapacak durumda değil. Yani bir kan dökülmüyor, savaş olmuyor. Öyle bir göçle gelmiş yani. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mümkün mertebe kalabalık da topluyor, gözlerini korkutuyor ki şey yapmasınlar. Ee, bir mukavemette bulunmasınlar. Mübarek topraklarda kan dökülmesin. En şakiri çok şükrediyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şükürde de zirve. Eve geliyor mesela iftar vakti, oruçlu. Annelerimiz biliyor oruçlu olduğunu. Geliyor diyor ki var mı diyor iftar için bir şey. Yok diyor annemiz. Hiçbir şey yok evde. O zaman ben oruç tutmaya devam edeyim diyor. İftar yapmadan savm-ı visal diyor. Birbirine bağlanan oruç. Onu ki ümmetine de yasaklıyor Peygamberimiz. Bazı sahabeler de bunu yapınca siz yapmayın diyor. Ama kendisi yapıyor bunu. Ya da bir gün diyor Ayşe annemiz bir kuru ekmek vardı diyor, sirke vardı evde. Kuru ekmeğiyle sirkeyi önüne koydum. Ye, yiyebilir miyiz? Sirkeye diyor ekmeği bandırıp diyor ağzına attı. Sirke ne güzel katıktır dedi. Sirkeyi övdü diyor. Bir iki hurma geliyor, o hurmaları yiyor. Bir gün e, daha doğrusu şuradan söyleyeyim abi. E, Hazreti Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğludur. Böyle hadisleri çok sık tutan birisidir yani. Hatta Hazreti e, Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh hadisleri kaydederken diyor ki Ömer bin Abdülaziz'den gelen, yani Ömer bin Abdülaziz'in bir ismi geçiyor da o hadisi kabul edin çünkü o çok sıkı tutmuş yani. Onun hadislerin arasında yalan yok. Abdullah bin Ömer Ayşe annemize diyor ki Resulullah'ın en garip hali neydi diyor. Yıllarca Efendimizle beraber aynı odada kaldınız. Bir hali böyle garip bir hali bana söyler misin diyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki onun her hali garipti diyor. Fakat bir tanesini diyor size söyleyeyim, bana çok garip geldi. Merak eder miyiz en garip hali nedir? Bir gece diyor yanıma geldi. İyice yanaştı, yaklaştı. Onun diyor sıcaklığını hissettim diyor. Sonra diyor bana dedi ki ya Ayşe, müsaade eder misin? Kalkıp Rabbime ibadet edeyim. En sevdiği eşinin yanında da olsa Allah'ı arzuluyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Estağfurullah ya Resulallah, müsaade ne demek? Ya bana yakın olmanı isterim ama dilenin olmasını da isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalktı diyor, oradan bir işte abdest aldı. Sonra diyor işte o ay ışığında diyor, karanlıkta görüyordum onu. Sabaha kadar diyor namaz kıldı. Durmadan namaz kıldı, namaz kıldı, namaz kıldı. Sonra diyor o arada ben dalmışım diyor. Hıçkırıklarla uyandım diyor. Hıçkırıklarla uyanınca diyor baktım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, secdede ağlaya ağlaya dua ediyor ve ya Rabbi ümmetim, ümmetim, ümmetim diyor. Ümmetimi bana bırak. Ümmetim yani inşallah bizler ümmetim. Ben diyor çok şok oldum diyor. Bir, biraz sonra diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başını kaldırınca böyle bir göz göze geldik. Dedim ya Resulallah bu halin nedir? Nasıl bir sevgidir bu ümmete karşı? Dedi ki ya Ayşe halimi görüyorsun. Ben dünyada da böyleyim. Kabirde de böyle olacağım. Şimdi de mahşerde de böyle olacağım. Allah'tan ümmetimi isteyeceğim. Başka bir şey istemiyorum Allah'tan. Ümmetimi. Allah bizi hakiki ümmet eylesin inşallah. İşte diyor en acip hali buydu. Böyle gecelerin birisindeydi. Hazreti Bilal sabah namazına kaldırınca Efendimizin o halini gördü. Gözleri yaşlı, perişan o halde. Ya Resulallah diyor. Kur'an'da ayet var. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddam ve ma teahhar. Senin diyor bütün gelmiş geçmiş günahların affedildiği halde ya Resulallah sen niye bu kadar kendini yıpratıyorsun?
E diyor bana bunu vaat eden Allah'a ben şükreden bir kul olmayayım. Bu pencereden baktığımız zaman ne kadar şükredeceğimiz şeyler var değil mi abi? Ne kadar az şükrediyoruz. Ne kadar az şükrediyoruz. Biraz herkes, hepimiz kendimize bakalım abi. Ne kadar az şükrediyoruz. Ne kadar doyma, doymayız, doymayız. Ne kadar fazla şey istiyoruz. Nefis, ne, ne kadar nefse uyuyoruz. Halbuki idare edeceğimiz üç günlük dünya hayatı. Dün bir, bir böyle bir şey karıştırıyordum, denk geldi. Diyor dokuz yüz sene önce şey Hazreti Nuh döneminde insanların ömrü işte bin sene daha fazla yaşayan insanlar var. Birisine demişler kendine güzel bir ev var. Ya demiş ne ev yapacağım? Zaten şunun şurasında dokuz yüz bilemedin dokuz yüz elli yıl yaşıyoruz. Bunun için ev yapmaya değer mi? O dedi, bir de ona demişler diyor artık o mu diyeyim başkası mı bilmiyorum. Demişler öyle bir zaman gelecek insanların yaşları yetmiş seksen yaşında olacak. E demiş onlar hiç zaten bir şey yapmazlar. Çadırda idare ederler yani. Hiçbir şey yapmazlar. Şimdi öyle evler yapıyoruz. Diyor fora kazık çaktım diyor. Bu yine hiçbir şey olmaz. Ama biz gidiyoruz yani. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok şükrediyordu. Dili devamlı şükürdeydi. En zahidi, dünyayı kalben tam terk eden birisiydi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dünyanın içinde yaşıyordu fakat dünyalı biri gibi değildi. En mütevazı, en alçak gönüllüsüydü. En afifi, en iffetlisiydi, en namuslusuydu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu okuduğumuzla, okuduklarımızın hepsiyle ayrı ayrı böyle çok Resulullah'ın hayatından örnekler verilebilir yani. Yani bir gözünü kaldırıp harama bakmamış Efendimiz. Mekke döneminde daha peygamberlik gelmeden yirmi beş yaşına kadar yaşamış. Ne teklifler gelmiş ona. İşte seni Mekke'nin en güzel kızlarıyla evlendirelim. İşte şu kadar mal verelim, bu kadar mal verelim. Hiç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönüp bakmamış. yirmi beş yaşındayken kırk yaşındaki Hazreti Hatice ile evleniyor. İki evlilik yapmış Hazreti Hatice. Öyle bir edep timsali Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Babası da öyleydi, dedesi de öyleydi. En cevadı ve kerimi, cevat cömert demek. Biraz önce bahsettim. En cömerti, aynı zamanda da en çok ikram edeni. En merhametlisi, en şefkatlisi, en adili, adaletlisi, herkesten mürüvvet, vakar, afuf, sıhhati, sıhhat-i fehm, bunlar hep güzel ahlaklar. Affetmek, işte dik durmak, adaletli olmak, anlayışlı olmak, şefkatli olmak kadar secaya-i aliye ne kadar güzel ahlaklar varsa, ne kadar güzel ahlaklar varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir.
Fihriste bir kitabın özeti ya. Bütün ahlakların güzellikleri kendinden toplayan o da Resulullah da nurani bir fihristedir. O ahlakları o öğretti sahabelere. Yani sahabeden bahsederken işte bazen e, kardeşimiz diyor sahabeden bahset mesela. Onun bütün, o sahabenin bütün ahlakı onun ahlakının yansıması. Onun, onlar onun talebeleridir. Öncesinde işte e, kabile kavgalarında çocuklarını diri diri toprağa gömen, puta tapan insanlar. Fakat Efendimizin potasına bir girince işte bir Hazreti Ömer olmuş, bir Hazreti Ebubekir, bir Hazreti Osman, bir Hazreti Ali oluyor. İşte cömert, cömert, en cömerti peygamberi gördüğü için kendileri cömert olabiliyorlar. Dün dedin Kamber'i anlat ama şeyimiz bitmişti. Dün mesaj attı Kamber'i anlat diye. Kamber diye Hazreti Ali'nin hizmetçisi var. Hep Hazreti Ali ile beraber. Çok seviyor Hazreti Ali. Kaç defa Hazreti Ali onu azat etmeye gitmemiş. Yani hep Hazreti Ali'nin yanında. Bir gün bir hurma şeyine gitmişler değil mi? Hurma topluyorlar artık neyse. Sepetlere hurma koymuşlar. Deveye de yüklemişler. Geliyorlar. Hazreti Ali, Kamber anlatıyor bunu. Diyor ki Hazreti Ali önde yürüyordu. Ben de diyor arkadan devenin yularını tutmuşum, arkasında yürüyordum diyor. Bir fakir diyor yolun kenarında diyor elini açtı, dedi ki ya Ali bana biraz hurma verin dedi. Hazreti Ali diyor hiç arkasına bakmadan dedi ki Kamber fakire hurma ver. Diyor ben fakire hurma nasıl vereyim? Hurmalar sepete sepete devenin üzerinde, deveyi biliyorsunuz ıh edeceksin, çöktüreceksin, açacaksın. Diyor ben de vermek istemedim için dedim efendim hurmalar sepettedir. Hiç arkasına bakmadı diyor. O zaman sepetle beraber ver Kamber. Aa, diyor sepeti verir. Yani ne dese yapacağım diyor. Sepetle beraber vereceğim. Ama sepet devenin üstünde. Diyor dedim ki efendim sepet devenin sırtında. O zaman deveyle beraber ver Kamber dedi. Korkudan diyemedim ki diyor devenin yuları benim elimdedir. Bana diyecek ki sen de ona beraber git. Yani seni de verdim ona. Hemen diyor fakirin yanına oturdum diyor. Devenin yularını fakirin eline verdim. Arkasından gittim beraber yürüdük. Demedi deve nerede, sepet nerede, hurmalar nerede. İşte bu onun cömertliklerinden alınan dersten sadece bir tanesi. Hangi birini söylesen işte Hazreti Ebubekir'in nasıl olduğunu biliyorsunuz. Hazreti e, Osman'ın nasıl olduğunu biliyorsunuz.
Tebük seferi sırasında bazen Hazreti Bekir, Hazreti Ömer çok söylüyoruz da Hazreti Osman'dan maalesef çok bahsetmiyoruz. Aslında çok bahsetmek lazım. Öyle bir şey yapmış, böyle mescitte oturuyor. Ben baştan anlatayım onu. Mescitte oturuyorlar. Efendimiz de minbere çıkmış. Diyor ki Tebük'e çıkıyorlar. Roma İmparatorluğu'na karşı çıkıyorlar. Büyük bir şeydir yani. O zaman dünyanın süper gücü. Ee, diyor ki bir ordu hazırlanacak. Yani insan var, teçhizat yok. Kılıçtır, kalkandır, attır, devedir, bu tür şeyler yok. Bir askeri teçhiz etmek işte bütün bunları ona vermektir yani. Yüklü bir şeydir. İşte Tebük'e çıkacak diyor böyle bir şey. Bunu kim sahip çıkacak? Bunu işte sahip çıkın buna. Bu bir herkes işte bir elinden ne geliyorsa yapsın. Hazreti Osman bakıyor kimseden ses çıkmayınca ayağa kalkıyor. Diyor ki ya Resulallah, bir rivayete gibi yüz, bir, bir rivayete bin de okudum. Diyor bin tanesinin bütün teçhizatı bana aittir diyor. Ben karşılayacağım diyor. Efendimiz tebessüm ediyor. Tamam Osman sen otur diyor. Tekrar soruyor. Tekrar soruyor, yine kimseden ses yok. Hazreti Osman bakıyor ki Resulullah'ın sözü havada kalacak. Yine ayağa kalkıyor, ya Resulallah diyor. Bin tanesinin daha ben şey yapacağım diyor. Tekrar diyor tamam otur diyor. Üçüncü defa tekrar sorunca yine Hazreti Osman ayağa kalkıyor. Bin tanesinin daha diyor bütün teçhizatını ben karşılayacağım. Hazreti Osman'ın kervan yani bugünkü şeyle filoları var yani. Hepsini oraya gömüyor tabiri caizse. Her şeyini veriyor. E öyle yapınca Efendimiz durur mu? Diyor ki Osman öyle bir şey yaptı ki cennet Osman'ı özlüyor diyor. Cennet Osman'ı özlüyor. Yani düşünsene bir insan bir ameliyle cenneti onu özleyecek hale gelmesi. İşte bu da onun talebelerinden bir tanesi. Allah bizi de öyle eylesin inşallah. Onun yolunda eylesin. İşte mükemmel, en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki nokta icaz şudur ki, asıl okumamız gereken yere geldim abi, bitiyor abi. Bunların içindeki nokta icaz, yani asıl anlamamız gereken, dikkat çekmemiz gereken, insanı aciz bırakan hakikat şudur. Ahlak-ı hasene gerçi birbirine mübayin değil. Yani ahlak, güzel ahlaklar gerçi birbirine ters değil. Yani güzel ahlakın ikisi de insanda bulunabilir. Fakat derece-i kemalde birbirine müzahamet eder. Yani mükemmel manada bir, bir insanda olması zahmetlidir. Birbirine ters düşer. Mesela ben soruyorum Halid bin Velid deyince aklınıza ne geliyor? Savaşçı adam geliyor aklınıza.
Ama diyeyim Hasan bin Sabit desem aklımıza şair geliyor değil mi? E ya niye Hasan bin Sabit savaş? Hayır o da ama Halid'in o şeyi daha fazladır.
O halifelerde bile abi hep basmışlar.
İşte ha halifelerde mesela Hazreti Ebubekir diyorsun işte sıddıkiyeti. Hazreti Ömer diyorsun işte farukiyeti. Hazreti Osman diyorsun işte e, edebi iffeti. Hazreti Ali diyorsun ilmiyle, şecaatiyle mesela bak bir şeyle zirve olmuş. Diğer şeyler yok mu? Hadi diğerleri de var. Ama e, bir şeyde zirve olmuş. Yani gerçi diyor ahlaklar birbirine ters değil. Fakat kemal noktada zahmetlidir. Ama Efendimiz de öyle değil. Kemali hilm ile kemali şecaat. Yani mükemmel manada yumuşaktır da mükemmel manada kahramandır da. Kahraman Hazreti Ali'den naklediliyor. Biz diyor savaşta yorulduğumuz zaman, sıkıştığımız zaman dinlenmek için Efendimizin arkasına sığınırdık diyor. Tahassun ederdik. Tahassun demek yani bu sipere girmek demek yani. Efendimizin arkasına gider nefes alırdık. E hani Hazreti Ali şecaat kahramanıydı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha şecaatli. Hem kemali tevazu ile kemali şehamet. Yani yeri geldiğinde çok tevazu sahibi, yeri geldiğinde de böyle dik duruş, haykırmak. İkisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da mükemmel manada var. Hem kemali adalet ile kemali merhamet. Bir insan çok merhametli olursa çok adaletli olmayabilir. Haksızlık yapabilir bazen. Mesela diyelim ki bazen bir iş olur. Bakarsın bunun hakkı beştir, bunun hakkı da diyelim ki e, bunun hakkı nasıl şöyle diyelim dörttür, bunun hakkı beştir, altıdır. Ama aralarında tartışma var. Bakıyorsun uzuyor. Dersin ki ya beş sana beş sana anlaşın, anlaşırlar. Bu e, ne diyorlar mahkemelerde? Uy, uy, he?
Uzlaştırma. Uzlaştırma.
Uzlaştırmadır. Bu adalet değil. Adalet olan neydi? Adamın hakkı altıydı. Ona altı vermen gerekiyordu. Onu dörttü. Sen sen adaletli davranmadın. Merhamet ettin. Uyuştu, uzlaştırdın onları. Her zaman adalet olmayabiliyor bu. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da mükemmel manada merhamet de var. Mükemmel manada adalet de var. Merhamet ve mürüvvet. Hem tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sehavet. Tam iktisatlıdır. İşte hurmadan bahsettik, sirkeden bahsettik. Aynı zamanda da cömerttir, sehavetlidir. İkram etmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tamamı kerem ve sehavet. Hem gayet vakar ile nihayet haya. Çok vakarlı, böyle e, dik duruşuyla, yani görsen haşa dersin yani gurur mu var acaba? Ama aynı zamanda da haya sahibidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Hatice kendisi ona teklif ediyor evliliği. Diyor teklif ederken Efendimiz oradan çıktığında e, e, ter içinde kalmıştı.
Hem gayet şefkat ile nihayet el buğzu fillah. Çok şefkatli ama Allah için buğz da ederdi. Hem gayet afuf ile nihayet izzeti nefs, gayet iffetlidir. Aynı zamanda da izzeti nefis de var. Hem gayet tevekkül ve nihayet içtihat gibi. Yeri gelmiş tevekkül etmiş, Allah'a tam dayanmış ama aynı zamanda da işlerini yoluna koymuş, içtihad etmiş. Mecami ahlak-ı mütezahime. Bu cümle önemli. Bütün birbirine zahmet verecek, birbirine ters düşecek, birbirine zıt olacak gibi görünen ahlakları mecmu etmiş. Kendinde toplamış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Birden hem de bu, bütün bu ahlaklar birden derece-i aliyede, en yüksek derecede bir zatta içtimaı, birisinde toplanması, müzayakasız inkişafları birbirine engel olmadan böyle ortaya çıkmaları mucizelerin mucizesidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatı da kendisi de mucizedir. Anlaşıldı değil mi? Enteresan bir yer miydi? Siz de şaşırdınız mı? Birazcık şaşırdınız. Ben anlatamadığım için şaşırdım. Böyle işte bütün ahlakları kendine toplamış ve birbirine engel değil. Allah bizi onun şefaatine nail etsin. Onun ahlakıyla bizi ahlaklandırsın inşallah. Allah rızası için El Fatiha.